Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ak büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde saklayın. Ama evinizin içinde değil, evinizin dışında bir yerde. Kısa sürede ak büyünün bozulduğunu göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem Süryani büyüsünü bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu büyü bozulacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.